Önemli olan şu ölçün olsun. Hadi Derya.
Bunu bana kim verdi?
Katlar mı hocam onu?
Nene Hatun Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Fatih Uzun. Ee, şu anda içerisinde bulunduğumuz atölyede moda tasarım öğrencilerimizin terzilik alanının bölümüyle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bölümümüzde yüz sekiz tane kız, otuz sekiz tane de erkek öğrencimiz olmak üzere toplamda yüz kırk altı tane öğrencimiz var. Ee, MESEM bölümümüzde de bin yirmi beş tane öğrencimiz şu an, e, tekstil atölyelerinde, e, öğrenimlerine devam ediyorlar. Hem işi öğreniyorlar hem de e, okulumuzdan öğretmenlerin onlara verdiği örgün eğitime devam ediyorlar. Orada mesleki eğitimle beraber normal kültür dersleriyle beraber onları da alıyorlar. Dördüncü senenin sonunda mezun olduklarında hem ustalık belgesi alıyorlar, hem iş yeri açma belgesi alıyorlar, hem normal diploma alıp e, normal okul yaşantılarına devam edebiliyorlar. Aynı zamanda örgün eğitime, yani okulumuza devam eden öğrencilerimiz de burada hem e, dördüncü senenin sonunda hem ustalık belgesi hem iş yeri açma belgesi ve normal diplomalarını alıyorlar ve bu şekilde mezun oluyorlar. Biz burada öğrencilerimizle beraber e, farklı sektörlerdeki işlere e, hizmet ediyoruz. E, Okuldaki, yurtlardaki çarşaflardan, iş yerlerindeki e, personel tişörtlerinden, personel elbiselerinden, e, usta öğreticilerin elbiselerinden, ondan sonra okullarımızın formalarına kadar burada öğrencilerimizle beraber dikip onlara hizmet edebiliyoruz ve bunları yaptık. Aynı zamanda okulumuza, okulumuzun içerisinde döner sermaye dediğimiz DÖSE bölümümüz de var. Buralarda da öğrencilerimizle beraber DÖSE'ye hizmet ediyoruz. Hem öğrencilerimiz kazanıyor hem ülkemizin ekonomisine katkıda bulunuyoruz. Ee, bu şekilde öğrencilerimizle beraber bir şeyler üretip ve bunları piyasaya ve ekonomiye kazandırıyoruz. Ee, okulumuz dört sene önce e, Tatvan ilçesinde açıldı. İçerisinde iki tane bölümümüz var. Moda tasarım bölümü ve tekstil teknoloji bölümü. İki e, bölümde de öğrencilerimiz şu anda on ikinci sınıfa geldi. dördüncü sınıf, dördüncü senemiz ve şu anda beceri eğitimi almak üzere tekstil atölyelerine ve e, baskı desen atölyelerine öğrencilerimizi gönderiyoruz. Hayırlısıyla bu sene inşallah ilk mezunlarımızı da vereceğiz.
Ben moda tasarım öğretmeni Mine Havadoz. Ee, okulumuzda moda tasarım teknolojileri alanı terzilik dalı öğretmeniyim. onuncu sınıfların dersine giriyorum. Ee, şu an onuncu sınıflarımız e, bir geri dönüşüm projesi oluşturuyoruz birlikte. E, artık kumaş kartelalarından e, bir kanguru cepli kitaplık projemiz var. Öncelikle kendi okul kütüphanemizde değerlendireceğiz. Projemizi daha sonra geliştirirsek eğer diğer okullara da e, hediye etmeyi düşünüyoruz. Okulumuzda e, düz sanayi makinemiz, overlock makinelerimiz, ilik makinemiz, reçme makinemiz, düğme makinemiz bulunmaktadır. Yani her türlü teknolojik imkanlarla öğrencilerimizi donanımlı yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Moda tasarım teknolojileri alanında e, okuyan öğrencimiz aynı zamanda ustalık belgesi sahibi oluyor dört yılın sonunda ve e, işletmelerde en azından ön bilgilendirme almış olarak kalifiye, yani yarı kalifiye eleman yetiştirmiş oluyoruz diyebilirim.
Yan yana koy. Ee, yan yana gelmesi. Evet. Yanlarını güzel o yani.